Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisiniz. Evet, Haziran ayı Oğlak Burcu'ndayım. Bakalım Oğlak Burcu'nu Haziran ayında neler bekliyor, neler yaşanacak? Sağlığınız, aşkınız vesaire gibi sizi neler bekliyormuş, onları bir güzelce yorumlayalım canlarım. Evet sevgili Oğlaklar, bakalım. Evet, başkalarına özentiniz var arkadaşlar. Bir başkalarına özeniyorsunuz. Aile kuramı, sevgi anlamında, aşk anlamında bir e, birine hasret kalmışsınız, özlemişsiniz. İstiyorsunuz onun hayatını yaşama ya da hayatınızda olmayı ama maalesef gururunuzdan dolayı, e, gurur yaptığınız şeyden dolayı bunlar olmayacak. E, siz dik durmaya çalışırken o insana e, elinizden kaçıracaksınız ve yani onur meselesini haline getirmesi. İlk önce o adım atsın, ilk önce ben adayım. İlk önce o derken birbirinize uzaklaşmalar görünüyor. Parasal anlamda güzel bir sayfalar açacak. Aşk hayatınızda güzel bir başlangıçlara kalacak, gebe kalacaksınız ve e, bunu da parayla, e, parasal anlamda daha da bir tık ileriye götürüyorsunuz. Bakın, burun kıvırdığınız şeyler var. E, kendinizi çok çok yükseklerde zannediyorsunuz. Kendinizi o kadar e, ulaşılmaz e, gösteriyorsunuz ki dışarıdaki insanlara e, çekiniyor insanlar size bakmaktan. Hayal kırıklığına uğratıyorsunuz insanlara. E, hani e, çok çok e, dışarıdan ya bu kadına ulaşılmaz, bu erkek çok kendini beğenmiş ve bu tarz imajlar yaratmışsınız arkadaşlar. Evet, mücadelede devam ediyorsunuz. Büyük hayal kırıklığı, karşınızdaki insana büyük hayal kırıklığına uğratmışsınız arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insan e, beklediği şeyler yaşanmamış ve bundan dolayı hayatınızdaki insan, sevgiliniz, eşiniz, arkadaşınız ya da başka bir insan e, şu an yalnız kalmayı tercih etmiş ve e, bu şekilde bir adımlar atmış arkadaşlar. Uzun bir süre yalnızlık görünüyor. Sizden uzaklaşmalar görünüyor. Sessizliğe bürünmeler olacak o insanın hayatında ve yüreği paramparça. Hani belki de e, sizden kaynaklanmış, belki de e, onun e, sizin ona verdiğiniz e, imajdan dolayı olabilir. Bakın. E, yüreğiniz, elinizden gelen hiçbir şey olmuyor. Çünkü şu an gerçekten çok zor bir durumdasınız. Aklınızdaki heybeti unutamıyorsunuz. Aklınıza giren bir şeyi kesinlikle unutamıyorsunuz. Kabuslarınız, kabuslarınız var. Uykusuzluklarınız var. Çok çok fazla. Ne kadar dimdik ayakta duruyorum deseniz de maalesef bu aralar o kadar da dimdik ayakta değilsiniz. Aklınızı çelen bir şeyler var. Onun kararsızlığı var. Ne siz bir adıma yaklaşıyorsunuz ne de o size bir adım yaklaşmak istiyor arkadaşlar. Ve bundan dolayı yalnızlık görünüyor. Bakın, taşınmanız olacak. İç hayatınıza yeni kapılar açılacak. Parasal alanınıza yeni bir kapı. Haber bekleyenleriniz maalesef şu an e, biraz daha beklemeye devam edecek ve o şekilde parasal anlamda güzel gelişmeler olacak canlarım. Evet, bakalım ve hayatınızı en çok etkileyen kader dediğimiz enerji ve kehanet kartımız.
Evet, çok yakın bir zamanda güzel aşk pencereleri size açılacak. Romantik ya da güzel bir gün geçireceksiniz. Sürprizleriniz var. Çok çok güzel bir sürprizler. Bakın bekarlar, hayatınıza yeni bir insanın girmesi ya da yeni bir insanla tanışmanız ya da gönlünüzü birine kaptırmanız ama farkında değilsiniz. Karşınızdaki insan sizi seviyor ama siz sevemem dediniz. Bir anda maalesef e, yani büyük konuşmamak lazım. O insana gönlünüzü kaptıracaksınız. Karşınızdaki insan bir şekilde kendisi sizi ne yapacak? Sevdirecek diyelim. Evet bakın bu siz ve bu da aklınızdan geçirdiğiniz şeyler. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al diyor arkadaşlar. Kiminle muhatap oluyoruz, kiminle konuşuyoruz, kiminle dertleşiyorsan lütfen onunla bir dertleşin. Doğru yolda mıyım, neden böyle oldu, ne vesaire vesaire şeyleri güzelce bir dinleyin ve ona göre karar verin. Evet, yanlış anlaşılma. Karşınızdaki insanı yanlış anlamışsınız. Hiç olmaması gereken şeyleri düşünmüşsünüz ve karşıdaki insana ne yapmışsınız? E, kibirliğiniz ya da ulaşılmaz kendi, sandığınız kendinizi maalesef o gururunuz incinecek arkadaşlar. Dikkatli olun e, diye söyleyebilirim size. Evet bakalım canlar. Ve sizi neler bekliyormuş kahve falınızda, onları da bakalım. Onları da yorumlayalım. E, güzellerim, güzel sonuçlar alalım. Evet, aklınızı çelen şeyler var arkadaşlar. Duygularınız çok acayip çıkmış ve duygularınızda bir şu an dengesizlik var. Mahkeme var ya da ön, e, kendi kendinize yargılanma var arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, bakın. Kavga, çok büyük bir kavga bakın. Tez bir zaman e, sonunda güzel bir tartışmalara e, maalesef e, şahit olacaksınız. Sıkıntılı mı görünüyor sizin için açınızdan değil. Sadece karşınızdaki insana e, bunu yakıştıramayacaksınız. Böyle yaptığını ya da böyle hiç beklemediğiniz bir zaman diliminde nasıl bu insanı tanıyamamışım gibi bir şeyler olabilir hayatınızda. Bakın iki ayrı insan var. Üzgünlük var. Birisi almış başını gidiyor ama öteki de arkasından peşinden koşmaya çalışıyor. Güzel kısmetleri gelecek. Bakın uçak yolunuz var ve güzel bir kelebeğiniz var. Çok güzel eğlenceli bir gün geçireceksiniz. Romantik bir gün sizi bekliyor arkadaşlar. Evet bakalım. Fincanınız genel olarak güzel e, çıkmış ama dertleriniz çok fazla. Çok her şeyi çok büyütmüşsünüz. Efkarlanmışsınız. E, içinizi dökecek birisi yok. Bakın bir haber bekliyorsunuz ve o habere göre e, yolunuz görünüyor. Bakın kalabalık yerlere gitmek istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz. Çünkü bir yüreğiniz e, dolup taşarken bir yüreğiniz yalnızlığı tercih ediyor. Bir de yüreği, yüreğinizin bir tarafı dolu, e, deli dolu derken öbür tarafı kan ağlıyor derler ya, öyle bir durumdasınız. Bakın yollarınız var arkadaşlar. Çok güzel yollarınız var. Bakın arkadaşlar kelebekler, e, pardon leğeğiniz var ve ayaklanmış. Bebek haberi bekleyenler tez bir zamanda bebekleri olacak. Canlar çok kafaya taktığınız şeyler var.
Ne kadar vurdum duymaz deseniz ee, deyin ama maalesef beyninizi kemiren sorular var. Ee, biraz e, bu konuda biraz sıkıntılarınız var gibi görünüyor. Bakın fiziksel anlamda e, sağlık sorunlarınızda bakın aşırı derecede uykusuzluğunuz var ve bu da fiziksel olarak size yansımış. Yorgunluk, bitkinlik, e, enerjinize düşüş, e, hayata bakış açınıza düşüş. Canlar işte dediğim gibi dolu dolu e, bir anınız öbür anınıza uymuyor, gelgitleriniz var. Evet canlar, parası anlamda sıkıntılar görünüyor sizde. Tez e, çok yakın bir zamanda elinize güzel büyüklü bir para geçecek. Hayırlısı olsun diyelim. Bakın gönlünüzü kaptırdığınız bir insan, ilişkinizi bitirmişsiniz ama devamının gelmesini istediğiniz, e, yeni bir ilişkiye başlasanız dahi aklınız gerilerde kalmış arkadaşlar. E, bundan dolayı tamamıyla kendinizi bugünün koşullarına uyduramıyorsunuz. Gelecek vaat etmiyorsunuz. Karşınızdaki insan size e, bakarken ikilemde kalıyor. Umut e, aşılayamıyorsunuz arkadaşlar ve bundan dolayı ikiniz de e, bakın aranızda soğukluk var. E, ikinizin de herkes e, birbirine karşısındaki insan için farklı düşünceler olmuş arkadaşlar. Güven meselesi yok. Bakın canlarım. Tavus kuşunuz var. Çok çok güzel. Heybetiyle her şeyle gelecek. Hak ettiğiniz dediğiniz her şeyi alacaksınız. Bakın bir kadından haber geliyor. Hayatınızı mahvetmiş bir kadın ya da siz hayatını mahvettiğiniz bir kadın karşınıza çıkacak. Dikilecek size. E, neden böyle yaptın? Çok sert bakın. E, çok çok sert, heybetli ve tamamıyla yüzü çıkmamış. Belki de çift karakterli bir insan da olur. E, bu insan canlarım. Ama arkadaşlarınız e, sizi savunacak ve kesinlikle siz bundan e, bir sıkıntı yaşamayacak gibi görünseniz tabii ki kafanızın derinliklerinde bir yer alacak. Bakın evli çiftlerimiz, kaynanalar, kaynanata e, sıkıntı gö- olarak görün. Ya siz gelininizden ya da gelini sizden. E, çok laf dolaşıyor arkadaşlar aşırı derecede. Bakın e, bir kamyon eşyanız var. Bir kamyon eşyanız gelecek ama bunu eve sokmayacaklar arkadaşlar. Aa, çok enteresan. Önüne bir kişi dikiliyor ve bunu e, canlarım sokmuyor bu eşyayı eve. Bakın e, yanında bir kişi var. Dolduruşa getiriliyor sanırım bu insanı. Olmuyor. Bakın kertenkeleniz var canlar. Düşmanınız ve bu düşmanınız bir bayan. Evet. İş hayatınızda sıkıntılı görünmüyor ama iş hayatınızda çok aşırı derecede koşturmalar. Üzerinizde aşırı derecede baskı. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Onu söyleyebilirim. Bakın kalbiniz var. İkiye bölünmüş. Her bir tarafına bir kişi ve aslında üç, üç kişi de söyleyebilirim. Belki de çocuklarınız olabilir yani. Ee, yanlış anlaşılmaya gerek yok. Bakın yaşadığınız bir ilişki var. Geçmişten sizi etkileyen bir ilişki var ve bunun ortasında kalan çocuklar var arkadaşlar. Boşanmak isteyenleriniz varsa boşanma ile ilgili şu an tereddütler var. Hangi tarafı seçmeliyim? Hayırlısı olsun dediğiniz şeyler var arkadaşlar.
Bakın platonik aşk yaşayanlar sıkıntılı, e, her şeyi karşıdaki insandan bekliyorsunuz. Ben platoniyim diye geçinip gidiyorsunuz arkadaşlar ve o insan e, size bakmadığı zaman, o insan sizi düşünmedi ya da o insanla ilgili bir şeyler öğrendiğiniz zaman hayal kırıklığına uğruyorsunuz arkadaşlar. Kalkın gidin söyleyin. Niye kendinizi mutsuz ediyorsunuz durup dururken? Ve erkeklerimiz hayırdır, kavgaya mı hazırlandınız? Bakın dört erkek elinde bir top mu küre mi enteresan bir şey var. Çevirip çevirip duruyor arkadaşlar. Tereddütleriniz var ve kararsızlıklarınız var sevgili erkekler ya da bekarlar. Bakın çarmıha gerilen bir adam var burada arkadaşlar. Bakın canlar, e, dikkatli olun. Sırlarınız ortaya çıkıyor ve ya çok kötü bir şekilde yargılanmadan infaz edileceksiniz. Dikkatli, dikkatli olmakta fayda var söyleyebilirim size. Evet bakalım sevgili oğlaklar, bakalım Haziran ayı sizi nelerle, dileklerinizi dileyin bakalım. Evet büyük sıkıntılardan kurtulacağız inşallah. Bakın kalbiniz çok güzel, yüreğinize çok güzel, güzel bir barışma, güzel bir yakınlaşma ve bu yakınlaşmanın sonucunda doğan bir bebeğiniz olacak arkadaşlar. Civcivler görünüyor. Bakın ee, aslında iki seçenek belirlenmiş. İkisi de yanınızda sizi bekliyor. Ağzınızdan çıkacak bir laf. Ona göre bir iş hayatınız olacak. Bir yolculuğunuz görünüyor. Çok güzel bir yolculuklarınız görünüyor. Bakın ee, size uzatılan iki tane yüzük var arkadaşlar. Ee, iki yüzük var. Hayırdır, nişanlık var sanırım. Hadi hayırlısı diyelim. Evet. Bakın bir bıçak var ama bıçak kırılmış arkadaşlar. İkiye bölünmüş bir bıçak var. Ee, bu da ne demek oluyor? Ha sizden ee, büyük hayal kırıklığı uğrayacaksınız arkadaşlar. Ya da hiç beklemediğiniz bir anda şok yaşayacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir anda. Bakın hane dışında birileri var. Hane dışında, haneden çekip gitmiş birileri var. Kendi hayatından mutlu mu? Hayır. Mutsuz mu? Hayır. İşte dengeyi tutturmaya çalışıyor. Kalabalıkların içerisinde yaşıyor, gidiyor. Bakın bir kadın var arkadaşlar. Elinde bir buket çiçek var. Ee, sanki erkeğe uzatmış ve erkek de alacak arkadaşlar. Bakın çocukları var. Çok güzel e, evlilikleri var gibi görünüyor. Bakın şuna bakın, köpek suratı var. Ee, bu da yakın bir zamanda birileriyle tartışma olacak. Ve bakın kullandığınız insanlar varsa hayatınızda fark ediliyorsunuz. Çok kurnaz ol, olduklarını düşünen insanlar var hayatınızda arkadaşlar. Ya da siz mi çok kurnazsınız? Biriniz e, tuzağa düşüyor, çaktırıyor kendini. Bakın şurada bir tren yolculuğunuz var.
Bakın her şeyi içinize atıyorsunuz. Üzerinizde gözler var ve teklif gelecek size. Güzel teklifler var. Hayatınız güzel olacak inşallah. Evet canlar, teşekkür ettim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok iyi davranın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sonsuz sevgiler. Bay bay. Abone olmayı, paylaşmayı ve likelamayı unutmuyoruz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Sihirli Tarot ve Kahve Dünyası'ndan bana ulaşabilirsiniz canlar.